Eşitliğin bir görevi. Ben diyorum ki Türkiye bugün Cumhuriyet kazanımları dediğimiz kazanımlardan geriye giden bir süreçte. Biz bu sürecin her bir ayağındaki kaybettiklerimizi Elfin ekranda anlatmaya çalışıyor. Biz sahada uygulamaya çalışıyoruz. Birbirimizi görüp kahve içme zamanımız yok. Yok, telefonda da ayda yılda bir konuşursak ama ben biliyorum ki hani siyaseti yapması, savunması gereken kadınlardan. Bu sürecin her birinin içinde iyi kadınları, bu iyi kadın anlamında yanlış anlamayın, iyi erkek, iyi kadın hikayesi değil. Konusunun uzmanı insanları yetkilendirelim ve her bir şekliyle belediyemizi sorgulayalım. Kartal'dır, işte Maltepe'dir, Kadıköy'dür ama biz bugün Kartal için buradaysak belediyemizden isteyelim. Temizlik işçisi kadınlar olsun, ulaşımda kadınlar olsun ki var. İşte başkan yardımcımız haberini verdiler bugün, bir kadın başkan yardımcımız olmuş. Hayırlı olsun. Her belediyede bugün Türkiye'de sadece 3 büyük belediyede kadın var. Biri tutuklu Diyarbakır'dan Gülten Kışanak, biri Aydın Belediye Başkanı, bir de Gaziantep Belediye Başkanı. 3 tane kadın. Kaç büyük şehrimiz var bizim? 30 tane. 30'un 3'ü kadın. Peki sabah da söyledim meclis üyesi ve Sayın Başkan'a. 39 tane şehrin ilçesi var. Kadın belediye başkanı var mı? Yok.